Serra Yılmaz kimdir? Serra Yılmaz, on üç Eylül bin dokuz yüz elli dört tarihinde Semih Tuğrul ile Mualla Hanım'ın tek çocuğu olarak İstanbul'da doğmuştur. Kızlık soy adı Tuğrul'dur. Serra Yılmaz, çocukluğunda evde Türkçe ile birlikte Fransızcayı babası ve dedesinden öğrenmiştir. Paşazade bir aileden gelmektedir. İlkokulun ilk üç senesini Nişantaşı'nda, Nilüfer Hatun, ilkokulu da okuduktan sonra iki senede anneannesinin yanında Suadiye Taş Mektep'te okudu. bin dokuz yüz altmış beş yılında ise on bir yaşındayken Cihangir'e taşınırlar. Saint Pulcherie ve Saint Benoît'ten sonra Fransa'da Seine Üniversitesi'nde psikoloji bölümünden mezun oldu. Sonradan Fransa Kültür Bakanlığı tiyatro sorumlusu olan Robert Abirahed'den tiyatro dersleri aldı. bin dokuz yüz yetmiş yedi ila bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılları arasında Dostlar Tiyatrosu'nda sahneye çıktı. Fransızca ve İtalyancadan simultane çeviri.